Astronomlar geçtiğimiz günlerde dört yüz yirmi ışık yılı uzaktaki sıra dışı bir gezegenin yörüngesinde dev halkalar keşfettiler. Gaz devi veya kahverengi cüce olduğu düşünülen gök cisminin halkaları Satürn'ün halkalarından tam iki yüz kat büyük ve bize Satürn kadar yakın olsa gökte Ay'dan daha büyük görünürdü. Peki Satürn'ün halkaları nasıl oluştu? Öncelikle videomuza başlamadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. Eğer hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Peki Satürn'ün halkaları nasıl oluştu? Doğrusu kimse J bin dört yüz yedi b kod adlı gök cisminin ne olduğunu bilmiyor. Bu bir gaz devi veya yıldız olmayı kıl payı başaramamış kahverengi cüce olabilir. Her durumda yüz yirmi milyon kilometre çapındaki halkaları Satürn'den iki yüz kat daha büyük. Bilim insanları da şaşkınlık içerisindeler. Çünkü bilinen teoriler bu kadar büyük halkaların nasıl oluştuğunu açıklayamıyor. Bunun sebebi gezegenin yıldızına çok yakın dönmesi. Bu yüzden ya bir sıcak Jüpiter ya da sıcak bir kahverengi cüce. Üstelik yıldızın yer çekiminin bütün halkalarını parçalaması gerekiyor. Ancak Steven Reeder ve Matthew Kenward geliştirdikleri bir teoriyle işin sırrını çözdüklerini söyledi. Buna göre gezegen ve yıldız saat yönünde dönerken halkaları saatin ters yönünde dönüyor ve bu da dev halkaların parçalanmadan dengede durmasını sağlıyor. Güneş sisteminde dünyamız dahil gezegenler ve uyduların çoğu saatin ters yönünde dönüyor. Ama tüm güneş sistemleri sarmallar çizerek dönen gaz ve toz bulutlarından oluştuğu için içlerinde saatin ters yönünde dönenler de olabilir. Şimdi gelelim Satürn'ün halkalarının nasıl ortaya çıktığına. Satürn'ün altmıştan fazla uydusu var ve bilim insanları bunları birkaç yüz milyonda bir büyük çarpışmalar yaşayarak halkaları yenilediğini düşünüyor. Ancak bu hikaye sandığınız kadar basit değil ve çok daha heyecanlı. Örneğin Satürn'ün en yeni halkasının gezegenden daha genç olduğunu biliyor musunuz? NASA'nın Spitzer Uzay Teleskobu Satürn'ün en dış ve en geniş halkası olan Phoebe halkasını iki bin dokuz yılında keşfetti. Phoebe halkası buzlu, parlak bir yüzeyi olan Iapetus uydusunun zift gibi kara olan Phoebe ile çarpışmasıyla ortaya çıktı. İki uydu çarpıştıktan sonra Phoebe Satürn'ün dışına savrularak uzak bir yörüngeye oturdu. Iapetus ise iç yörüngede daha yakın bir mesafede dönmeye devam etti.
NASA'nın WISE uzay teleskobu Phoebe halkasının büyüklüğünü yeniden ölçerek dış çapının otuz iki virgül dört milyon kilometre olduğunu buldu. Bu durumda dev halkanın dış kenarı Satürn'e Ay-Dünya mesafesinden tam kırk iki kat uzak. Astronomlara göre Satürn sahip olduğu halkaları altmıştan fazla uydusunun son dört milyar yılda birbiriyle ve asteroidlerle çarpışmasına borçlu. Phoebe de aslında Satürn'ün çekimine yakalanan ve gezegenin çevresinde yörüngeye giren bir asteroid aslında. Bu tür çarpışmalar sonucunda kaya, toz ve buz parçaları uzaya saçılarak merkez kaç kuvvetinin etkisiyle Satürn'ün ekvator düzlemine paralel halkalar oluşturuyor. Maryland Üniversitesi College Park'tan Douglas Hamilton konuyla ilgili açıklamasında şunları söylüyor. En büyük halka olduğunu biliyorduk ama halkanın çapını WISE uzay teleskopu ile yeniden ölçünce sandığımızdan da büyük olduğunu ortaya çıkardık. İç kenarı Satürn'e altı milyon kilometre ve dış kenarı da on iki milyon kilometre uzaklıkta olan dev halka Güneş'ten on kat büyük. Yine de hormonlu Satürn halkasının yanında cüce kalırdı. Satürn'ün gizemli halkası daha küçük iç halkaların tersine ışığı yansıtmayan koyu toz taneciklerinden oluşuyor. Bundan yola çıkan bilim insanları Iapetus ile Phoebe'nin birbiriyle çarpıştığı sonucuna vardılar zaten. Iapetus'un parlak ve beyaz bir kabuğu var ama küçük uydunun Satürn'e dönük yüzünde koyu bir leke bulunuyor. Bu da uydunun koyu renkli başka bir gök cismiyle çarpıştığını gösteriyor zaten. Bu gök cismi Satürn'e uzak bir yörüngede dönen Phoebe uydusu. Satürn'ün çekimine sonradan kapılarak yörüngeye giren bu uydu aslında bir asteroid. Buzlu Iapetus'un tersine koyu renkli kayalardan oluşuyor. İki uydu çarpıştığı zaman beyaz Iapetus'un bir yüzü lekelendi ve Phoebe Satürn'e uzak bir yörüngeye savruldu. Uzaya saçılan döküntüler Satürn'ü saran en dıştaki dev karanlık halkayı oluşturdu. Hamilton bu halkanın varlığı çok şaşırtıcı diyor. Gezegen bilimlerinde öğrencilere halkalar küçük ve gezegene yakın olur diye öğretiyoruz. Çünkü gezegenin gelgit etkisinden uzak halkaları oluşturan parçacıklar zamanla birleşip yeni uydular meydana getiriyor. Ancak iki bin dokuzda keşfettiğimiz dev halka teorilerimizi alt üst etti. Hamilton yeni keşfedilen karanlık halkanın nasıl oluştuğunu şöyle açıklıyor. Tıpkı uydumuz Ay'da olduğu gibi Iapetus'un bir yüzü hep Satürn'e dönük. Gelgit kuvvetleri uydunun kendi çevresinde dönüşünü yavaşlatarak gezegenin çevresindeki dönüş süresini eşitliyor. Bu nedenle Iapetus'un bir yüzü sürekli olarak gezegen çevresindeki dönme yönüne bakıyor. Öte yandan büyük ölçüde buzdan oluşan bir dünya olan Iapetus'un parlak ve beyaz bir yüzeyi var. Ancak Satürn'e dönük olan yüzü koyu kahverengi ve siyah.
Biz de bunu açıklamak için yeni bir teori geliştirdik. Iapetus dönme yönünde önüne çıkan koyu renkli Phoebe ile çarpışınca lekelenmiş olmalı. NASA'nın kızılötesi Spitzer uzay teleskobu ışığı değil ısıyı gösteren bir termal kamera taşıyor. Phoebe halkasını ölçtüğü zaman halkanın iç ve dış kenar çapını Satürn'ün çapının iki yüz elli altı ila dört yüz on dört katı olarak verdi. Ancak yeni model WISE teleskobu Phoebe halkasına bakınca ilk ölçümlerin yanlış olduğu anlaşıldı. WISE, halkanın iç ve dış kenar çapını Satürn'ün çapının iki yüz ila beş yüz kırk katı olarak verdi. Kısacası dev halkanın dış kenarı Satürn'e on altı virgül iki milyon kilometre uzaktaydı. Satürn'ün E halkasından bile uzakta olan bu dev halka güneşte parlamayan kara toz taneciklerinden oluşuyor. Bu yüzden yeni halkayı uzayın karanlığında görmek için kızılötesi teleskoplar kullanıyoruz. Sonuçta karanlık halka güneş enerjisiyle ısınıyor. WISE'ın termal kamerası da karanlıkta kızılötesi dalga boyunda parlayan halkayı kolaylıkla görüyor. Buna rağmen halkanın çapını kızılötesi dalga boyunda ölçmek zor. Nitekim bazı astrofizikçiler karanlık halkanın WISE'ın ölçtüğünden çok daha büyük olabileceğini düşünüyorlar. Karanlık halkanın genişliği Satürn'ün çapından yüz ila beş yüz kırk kat daha geniş olabilir. altmış üç milyon kilometre. Bu da Merkür'ün Güneş'e uzaklığını aşıyor. Yani elli sekiz milyon kilometreyi. Phoebe halkasını oluşturan toz parçacıkları on ila yirmi mikron boyunda. Yani metrenin elli ila yüz binde biri kadar. Halkanın yüzde doksanı insan saçından beş kat ince olan toz taneciklerinden oluşuyor. Çapı yirmi santimetreden büyük olan parçacıklar ise karanlık halkanın sadece yüzde onunu oluşturuyor. Hamilton halkanın ne zaman oluştuğunu kesin bilmediklerini söylüyor. Karanlık halka bir milyon veya bir milyar yıl önce oluşmuş olabilir. Belki de bu yüzden çok sayıda toz taneciği var. Halka o kadar yaşlı ki büyük parçalar zamanla çarpışarak parçalandı, öğütüldü ve geriye sadece toz tanecikleri kaldı. Toz tanecikleri başka uydulara çarpıp zarar veremez. Phoebe halkası o kadar seyrek ki bir kilometre küp hacimde sadece kırk elli toz taneciği bulunuyor. Maksimum yoğunlukta kilometre küpte yüz tanecik olmalı. Yine de yaşını bilsek iyi olurdu. Böylece Satürn'ün halkalarının uydu çarpışmalarıyla ne hızla yenilendiğini tahmin edebilirdik. Bu buluş üç tür Satürn halkası olduğunu gösteriyor. Bir, ana halkalar sürekli değişim geçiriyor ve yörüngede hızla dönen ev büyüklüğündeki buz parçaları her saat birbiriyle çarpışarak parçalanıyor.
Ardından kütle çekim etkisiyle birleşerek yeniden oluşuyor. İç halkalar varlığını böyle koruyor. iki. İç halkalara ek olarak E halkası var. E halkası Satürn'ün uydusu Enceladus'un buz volkanlarının püskürttüğü donmuş su damlacıklarından oluşuyor. Enceladus uzaya sürekli su püskürtmeseydi bu halkanın ömrü oldukça kısa olacaktı. Donmuş su damlacıkları Satürn yörüngesinden çıkıp uzaya savrulmadan veya başka bir uyduya kar olarak yağmadan önce sadece yüz yıl dayanabilirdi. üç. Dev Phoebe halkasına gelince, Phoebe halkası az sayıda büyük parçaya ek olarak bir milyon ila bir milyar yıl yaşındaki zararsız toz taneciklerinden oluşuyor. Hamilton, Satürn'ün halkaları ünlü fil mezarlığına benziyor diyor. Bu durumda E halkasını oluşturan parçaları modern çağa ait genç ve küçük memeli kemiklerine benzetebiliriz. Çoğunlukla toz taneciklerinden oluşan Phoebe halkası ise aralarındaki birkaç büyük kemik parçasıyla birlikte eski bir dinozor mezarlığına benziyor. Bilim insanları Satürn'ün halkalarının birbiriyle çarpışan eski uyduların kalıntıları olduğunu düşünüyor. Elbette her çarpışma bir uydunun yok olmasıyla sonuçlanmıyor. Bazen uydular birbirini sıyırarak geçiyor ve çarpışma sırasında sadece küçük parçalar koparıyor. Parçalanan uyduların tekrar birleşerek yeni uydular meydana getirmesi de mümkün tabii ki. Satürn'ün altmış kadar uydusu bulunuyor demiştik ve bu kalabalık sistemdeki uyduların bir kısmı yüz milyon yıllık bir süre içinde mutlaka çarpışıyorlar. Ancak büyük uydular az sayıda ve bu yüzden kendileri kadar büyük bir uyduyla çarpışarak parçalanma ihtimalleri de düşük. Ayrıca bu uydular Güneş sistemi kadar yaşlı olmalı. Yani yaklaşık dört virgül altı milyar yıl kadar. Hatta Satürn'ün uydusu Titan, Satürn'den önce oluşmuş da olabilir. Elbette Satürn sisteminde küçük uydular çoğunlukla ve bunlar birbiriyle daha sık çarpışarak daha kolay parçalanıyorlar. Bu yüzden astronomlar orta boy uyduların en fazla bir milyar yaşında olduğunu düşünüyor. Kimse Satürn'ün halkalarının tam olarak ne zaman ve nasıl oluştuğunu bilmiyor. Ancak iç halkaların dıştaki E halkasının ve en dışta yer alan karanlık halkanın farklı yapısı bu halkaların farklı zamanlarda farklı sebeplerle oluştuğunu gösteriyor tabii ki. İç halkalar Güneş sisteminin ilk yıllarında uyduların çarpışmasıyla meydana gelmiş olabilir. Bunun dışında Satürn'e çok yaklaşan ve Roche limitini aşan uydular da dev gezegenin güçlü gelgit etkisiyle parçalanmış olabilir. Sonuçta gelgit etkisi uyduları bir ucundan çekip uzatıyor. Bu da gezegene çok yaklaşan uyduları parçalara ayırıyor. Satürn'de çarpışıp halka üretecek uydu sayısı çok fazla. Neyse ki Titan gibi doğa harikası büyük uyduların çarpışma olasılığı çok düşük. Peki Roche limiti nedir?
Bir uydu gezegene çok yaklaşırsa ana gezegen önce uyduyu bir ucundan çekip uzatıyor. Yuvarlak uydu yumurta şeklini alıyor ve ardından uyduyu daha güçlü çekip ekmek koparır gibi parçalamaya başlıyor. Uydu yavaşça parçalanırken uzaya savrulan döküntüler gezegenin çevresinde bir halka meydana getiriyor. Bu bağlamda güçlü buzlu dünyalar büyük kayalık dünyalardan daha kolay parçalanıyor. Mars'ın asteroidden bozma uydusu Phobos da otuz elli milyon yıl içinde parçalanacak ve kızıl gezegeninde halkalar olacak. Roche limiti gezegenin kütlesine, uydunun kütlesine ve iç yapısına göre değişiyor. Kayalık uydular buzdan oluşan uydulardan daha dayanıklı oluyor. Örneğin Ay dünyaya sadece on sekiz bin dört yüz yetmiş kilometre uzakta olsaydı yavaş yavaş parçalanacak ve gezegenimizin çevresinde dar bir halka oluşturacaktı. Peki neden dünyanın halkaları yok? Dünyanın halkasız olması iyi bir şey. Yoksa parçalanan ayın döküntüleri gezegenimize çarparak hayatı yok edebilirdi. Sorunun cevabına gelecek olursak, dünyanın sadece bir uydusu var ve bu uydu bize güvenli bir uzaklıkta dönüyor. Ortalama üç yüz seksen dört bin kilometre. Asteroid ve kuyruklu yıldızlara gelince, bunlar genellikle çok hızlı gidiyor ve dünya yörüngesine girmeden uzayda kayboluyor. İçlerinden bazıları bize parçalanacak kadar yaklaşsa bile bir şey değişmiyor. Sonuçta hızla hareket eden parçaların büyük kısmı ince bir halka oluşturmak yerine uzaya savrularak kayboluyor. Geri kalan parçalar da atmosfere girip dağılıyor ve gece göğünde muhteşem meteor yağmurları oluşturuyor. Satürn dünyadan çok daha büyük ve kütleli bir gezegen. Dünya kütlesinin doksan beş katı. Bu sebeple Güneş sisteminin gençliğinde Satürn'ün çevresinde çok sayıda uydu oluştu. Bunların bir kısmı zamanla çarpışarak yok oldu ve yeni uydular ortaya çıktı. Günümüzde bu süreç yavaşlayarak devam ediyor ve Satürn'ün halkaları yeni parçacıklarla tazelenerek varlığını sürdürüyor. Satürn aynı zamanda çok sayıda asteroid ve kuyruklu yıldızı yörüngesine çekiyor. Bunlar da çarpışarak veya parçalanarak halkaları besliyor. Çarpışmaların zamanla neden azaldığını soracak olursak, Jüpiter ile Satürn'ün Güneş sisteminde temizlik yaptığını ve sistemi elektrikli süpürge gibi süpürdüğünü söyleyebiliriz. Güneş sisteminde dolaşan serseri kuyruklu yıldız ve asteroidlerin büyük kısmı son dört milyar yılda ya bu gezegenlere çarptı ya da bu gezegenlerin yörüngesine girdi ve çarpışıp parçalanarak Satürn, Jüpiter ve Uranüs'ün halkalarını oluşturdu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.